Rusya'nın Ukrayna'ya saldırıları sürüyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü Igor Konaşenkov, Rus ordusunun faaliyetlerine yönelik yaptığı açıklamada, Kupyansk, Krasnolimansky, Donetsk, Luhansk, Maryinsky, Herson ve Zaporijya şehirlerinde Ukrayna ordusunun ağır kayıplar verdiğini belirtti. Saldırılarda Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin son savaş gemisi olan Yuri Oliferenko'nun imha edildiğini duyuran Konaşenkov, 29 Mayıs'ta Odessa limanındaki askeri gemilerin bağlanma noktasının yüksek hassasiyetli bir füzeyle vurulması sonucu Ukrayna Deniz Kuvvetleri'nin son gemisi olan Yuri Olefirenko imha edildi ifadelerini kullandı. Konaşenkov, Ukrayna'nın Rus ordusuna insansız hava araçlarıyla saldırı girişimlerini de sürdürdüğünü vurgulayarak, ayrıca Luhansk'a bağlı Verke Kamenka, Zaliman ve Donetsk'e bağlı Pokrovske, Staromayorske yerleşim alanlarında 11 adet insansız hava aracı imha edildi dedi. Konaşenkov ayrıca savaşın başından bu yana Ukrayna ordusuna ait toplam 429 savaş uçağı, 235 helikopter, 4490 İHA, 424 uçaksavar füze sistemi, 9345 tank ve çeşitli zırhlı araç, 1103 çoklu roket atar sistemi, 4946 obüs ve havan topu, 10.574 özel askeri aracın imha edildiğini söyledi.